Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Ustası 58. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber balık farmı yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bize gereken malzemeler bunlar arkadaşlar. İşte olta, iki tane sandık, iki tane huni, ben iki tane alacağım, bir tane yazıyor burada. Çit, su kovası, basınç plakası, tuzak kapısı, nota bloğu ve tahta arkadaşlar. Ben de bunların hepsi şu anda yok ama ben bulacağım arkadaşlar. Yani <laughs> ya seve seve diyorlar arkadaşlar. Şimdi bana ne lazım? Sandık tamam. Olta tamam. Huni yok. Şimdi ilk öncelikle huni yapacağım arkadaşlar. Huni. Allah, huni nasıl yapsak ya? Huni nasıl yapılıyordu ya? Huni. End sandığında mıydı benim şeylerim? Ben bir end sandığı... Şurada var, tamam. Ben bir end sandığı hatta bir sabah da yapalım biz ya. Enayi gibi dolaşmayak. Sunucuda tekim arkadaşlar, sadece ben varım Nuh 58. Ya ben her şey yapıyorum. Yağmur durdu. Creeper roket ve sabah yap, tamam. Koş! Bak şuradaki zombi yanmıyor, görüyor musunuz? Bak şimdi gittim oraya, yanmaya başladım. Ne? Neyse. Boşlarla uğraşmayalım arkadaşlar. Biz arkadaşlarım hatta mızrak heykeli, ben bilgisayar heykeli falan filan yaptım. Şimdi craft olmaz tabii ki de. Evet aynen. Hı. Koş. Pembiş evim. Hiç kullanmadım. Pembiş pembiş. Aha şimdi kaç tane huni yapabiliyorum? Ana 3 tane yapabiliyormuşum lan. Tamam ben 3 tane yapacağım. Yani ben ilk öncelikle şunu koyacağım. Şunu koyacağım. Koy. Allah Allah. A, I, O, A. Seni koy. Seninle bir işim var mı yok mu bilmiyorum. Ben seni sonra alırım. Tamam. Hadi bir gidelim bakalım. Tamam şimdi. Bugün Doğukan Adal oldum. Çünkü skinim yanlışlıkla kayboldu arkadaşlar. Şöyle Doğukan Adal'ım. Şöyle. Hey selam. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben şunu giyeyim tanımamak için tabii. O ne, şimdi eski skinimi alacağım, merak etmeyin. Doğukan Adal'a kalmayacağım arkadaşlar. Doğukan Adal'a selamlar buradan. İnşallah videoma yorum yapar. Ben nereye yapsam şimdi? Şimdi şöyle gözümü kapatıyorum. Çeviriyorum çeviriyorum. Burası. <laughs> Buraya yapıyorum ben şimdi. Buraya yapayım lan. Ben bunu istemem öyle şey. Ha, buraya yapıyorum arkadaşlar. Buraya. Şimdi Allah ne lazım bize? Ben oltamı kaybettim. Onarımlı. Muhteşem bir olta. Ben evime mi bıraktım orayı? Koş bakalım. Ey koş koş bakalım.
Yani hayatım yani gece gece boyunca şey yaptım ben. Gece boyunca farm yapmaya uğraştım. Şu anda çok uykusuzum. Bugün de bizim dükkanımız var. Kıyafet almaya gittim ben. Burada yes be. Oh, yes. Tamam. Olta, sandık, huni, çiti yapacağız şimdi, çit. Bunlardan olur mu lan? Aman ne olacak ya? Ya da yok ya, biz hiç riske atmayalım. Şuradan direkt tık tık yapalım yapacağımız şeyleri. İlk öncelikle şunu yapalım. Ama kaç tane çit işte. Ben bu kadar yeterli diye düşünmüyorum. Tam bir saniye ben bir bakayım. Ona göre şey yaparım. Ya benim ilk önce eşyaları yapmam lazım. Şimdi ben sandıkları da hallettim. Şimdi buradaki hal olan Rota bloğu, huni, iki sandık, çit nerede lan? Ha, çit, olta. Tamam. Ne lazım? Su kovası var bende, su kovası. Su kovasını da işaretleyelim. Basınç plakası. Ben şundan yapacağım. Yok, şundan adamlara gösterdi ya. Şundan bir tane yaptık. Basınç plakası da yes. Loto bloğu yes. Tahta. Yes, tamam. Ben bütün malzemeleri ayarladım. Yapacağım araziye gidiyorum. Hatta bir saniye ya. Hadi yok yok tamam. Neyse ya, tamam. Onu sonra yaparım ben. Ya bu biraz uzun mu olacak, kısa mı olacak? Eğer o da çalışmazsa ben artık yok ya. Bir iki tane farm yaptım. Birincisini zar zor çalıştırdım. Arkadaşım da birincisini zar zor tanıştırdım da ya of. Çalıştırdım. Birinci mob farmımı. İkinci farmım, yani ikinci farmım da hani sizlere ömür yani. Şimdi ben bir açayım bakayım şu nasıl oluyor. 4 blok kazacakmışız. Allah Allah. 1 2 5 4. Tamam. Dur şunları da alayım. Tamam. Sonraki. Adam benden şöyle bir şey istedi. Bak şunu şöyle yapacağız. Tık tık. Huni getireceğiz. Ve tık. Tamam. Şimdi ben atayım biraz şuraya. Nereye geliyor? Tamam, iki tane huni. Hatta ben şimdi atayım. Şunları da atayım. Tamam, bir saniye. Lan bende fişek mi? Ha tamam. Dur bir dakika, diğer aşama. Üstüne çit. Şimdi lan yanlış, dur sen gel buraya sen. Üstüne çit, sonra basınç plakası. Şundan.
Abi. Bas tamam. Lay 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 lay. Tamam. Son iki. Muhteşem ötesi bir şey. Abimiz geliyor. Şunu şöyle yapıyor. Bu buraya geliyor. Sonra geliyor. Şu nota bloğunu şuraya çakıyor. Sonra üstüne geliyor. Tahtayı yapıştırıyor. Sonra ne yapıyor? Sonra da şey şu. Aa! Vallahi çıldıracağım ya. Lan oğlum bunun üstüne tuzak kapısı yok muydu? Bir dakika ya. Ya pardon. Ya of. Pardon ya, ben adama sinirlendim. Gerçekten çok özür dilerim, bir saniye. Zor kingen olduk. Şimdi demirden mi yapalım? Düşünebileyim. Tamam hadi yapalım ya demir. Nasıl gösteriyorsun? Şöyle koydum. Mükemmel bir başarı. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Tamam, olay bu kadar. Sonra ben oltacığımı alıyorum. Böyle geliyorum. Şöyle. Şöyle. Bu mu? Sonra ben bunu F3T yapayım. Şu anda evet. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum ben. Kendisi yapıyor. Bakalım bir şey gelsin sonra salacağım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu? Aa ne geldi? Bu şey tövbe estağfurullah. <laughs> Ne geldi? Balik. Balik gelmiş. Balik. F3T. Sağ tık. Bak sağ tıkı böyle. Öyle ne yapıyorsunuz siz? Sağ tıkı. Sağ tıkı basa tutup F3T. İlk öncelikle F3 sonra T'ye basıyorsunuz. Şu anda ben hiçbir şey yapmıyorum. Kirpi balığı geldi. Oğlum çok güzelmiş lan. Hemen çok da basit. Ne oluyor lan? Hem XP de kasıyorum. Ama buraları güçlendirmem lazım. Yani şimdi gelecek Creeper BAM diye patlatırsa. Ablacım bir saniye. Okey tamam. Benim için sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapmışken güvenli olsun bari. Bir de çok açık ya, o yüzden. Şöyle. Ne? <laughs> Bitti. Dur, şimdi size değerli bir şey gelene kadar değil de şurayı çevireyim ve videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Şöyle çevir çevir çevir. Oh, çevir çevir çevir. Bilirsiniz. Oğlum çok mutluyum ya. Tövbe estağfurullah. PlayStation. Arkadaşlar HTTPS'nin okunuşunu ne demek biliyor musunuz? HTTPS. Ya. HTTPS HTTPS. Şöyle. Ben buraya sonra bir başka sistemi şişko yaparım. Tamam bir saniye, ben bir sabah yapayım. Sonra bir tane de şuraya şey yapayım. Bugün Doğukan Adal olmak güzeldi. Ama yani <laughs> ben yani aa! Ne oldu lan? Korktum. Bacağına. Yani Doğukan Adal skin'i isterseniz kalabilir ama istemezseniz yani kalmasın yani. Size bırakıyorum. Doğukan Adal skin'iyle olmak güzeldi yine. Tekrardan söyleyeyim. Doğukan abi bu videoya yorum yap lütfen. Yani isterim. Lan ne oluyor? Lütfen. Tamam şimdi benim yeterli tahtam var. O yüzden ne yapacaktım ben ya? Ben neden her şeyi unutuyorum ya? Ha, şuraya kapı yapacaktım. Sakin ol şu an puan. Bir saniye dur. Bir dakika. Buradan alacağım bir şey yok. Tamam dur. Benim sadece craft'la ilgili şeyim var. Bir dakika ben bir şey yapayım ya. Tahtam bitmiş. <laughs> Allah'ım ya. Vallahi bana ya, <laughs> sabotaj yapmıyorum lan. Yapmıyorum ha. Yapmıyorum. Al. Kalsın böyle. Allah Allah. Şimdi ilk öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Şu balık buraya, bu balık şuraya, şu da şuraya, bu da buraya. En son kirpi balığı benim hardcore'umu bitiriyordu. Az kalsın. Bitti zaten hardcore. Onun videosunu ben koyarım belki açıklamaya. Ne yapıyordum? Şöyle tık. Sonra şöyle şöyle şöyle. Oh oh oh. Hep işte. Şimdi bir dakika böyle yapalım. Sonra da videoyu sonlandırayım. Yani daha bir şey kalmadı uzatacak. Oy iyi de. Vallahi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Belim kesildi yani şu anda. Belim tutuldu. Ay uykum da var ya. Biraz şöyle bir dakika şöyle bir af kalayım hatta şöyle şey yapayım. Bakayım ne çıkmış. Belki onarım çıkar. Belki kırılmazlık çıkar. Nereden bilebilir misiniz ki? Hadi ya.
12'de bakacağım, 12. 12. dakika şu anda. 12. dakika, tamam. Dur bakalım ne gelmiş. Bu mu yani? Yani tamam arkadaşlar. Şöyle Doğukan'a da pohofili yapıyorum şöyle. Neyse arkadaşlar, bugün balık adam olduk. Şaka şaka. Tamam, adam gibi bitireceğim. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın kanalımıza. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.